Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Warren Buffett. Bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Biraz da bakalım neler demişler. Atalan Üsküdar'ı geçti. Bunlar daha yeni uyanıyor. <laughs> Warren Buffett zirvede sattı, efsane. Şimdi Warren Buffett'ın neden 300 milyar dolar üzerinde oturduğunu biliyoruz. Warren Buffett şu anda kendini oldukça iyi hissediyor olmalı. Warren Buffett'ın nakit varlığının tüm zamanların en yüksek seviyesinde olduğunu hatırlatalım. Warren Buffett'ın elinde 300 milyar dolardan fazla nakit ve hazine bonosu var. Her geçen gün onun yaşayan en akıllı yatırımcı olduğunu anlıyorsunuz. Warren Buffett 94 yaşında 334 milyar dolarlık bir nakit yığınının üzerinde oturuyor ve gümrük vergileri küresel piyasalara alt üst ediyor. Warren Buffett'ın şirketi bu yıl %18 yükselirken Nasdaq'ın %14 düşmesinin bir nedeni var. Şimdi Warren Buffett'ın 2 ay önce 335 milyar dolarlık hisse senedini neden tasfiye ettiğini biliyoruz. Warren Buffett elinde 300 milyar dolar değerinde hazine bonosu tutarken borsanın çöküşünü izliyor. Başka? Dünya panik halindeyken Warren Buffett çoktan önde demişler. Şimdi insider trading denilen bir olay var. Ben bundan şüphelenmeye başladım. Ya bu adamlar çok usta bize göre ya da bunlar içeriden bilgiyi alıyor. Millet ayakta uyurken <laughs> bunlar malı götürüyor. Benim gördüğüm bu. Siz neler düşünüyorsunuz? Beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım.